Minecraft'ın yepyeni bölümünden Ne oluyor lan, yağmur başladı. <laughs> Minecraft'ın yepyeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Kaçıncı bölümdeyiz lan biz? Arkadaşlar öncelikle gerçekten çok teşekkür ederim. Her zaman destek verdiniz ve geçen bölümde baktım seriyi bayağı bir sevmişsiniz. Keyif alıyoruz diyen yorum sayısı gerçekten çok fazla. Sizden şunu istiyorum ben. Bize fikirler verin. Köyde görmek istediğiniz şeyler varsa mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Aynı zamanda like atmayı da unutmayın. 15.000 like her zamanki gibi yeter. Her zaman atıyorsunuz ama hatırlatmak benim görevim yani, onu söyleyeyim. Siz like'ınızı atın. Yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda bildirim çanına tıklamayı unutmayın arkadaşlar, bildirim almak için. Biz de videoya geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bölüm dışında benden gelişmemi isteyen çok arkadaşımız olduğu için bir sürü köylüyü geldim. Orada iki tane köylüm vardı. Çoğalttım. Buraya koydum. Merhaba golem kardeş. Ondan sonra gördüğünüz gibi kürsülerim hazır. Zümrütlerim hazır. Tahtalar falan filan dönüştürme işlemleri okeydir. Üçüncü Toki binası da C blokla bitti. D bloğa başladım. Camiyi beyaz yapmayı düşünüyorum. Çok arkadaşımız bana gri cami hoş durmadı, beyaz yap dedi. Beyaza dönüştüreceğiz ama onun için kuvars lazım. O sonranın işi. Buraya bir okul gelecek. Bugün gelişim ve Sait'e yardım etme bölümü. Bakalım.
Helal olsun abi sana.
Sait bayağı köprü falan filan uğraşıyor. Ona biraz yardımcı olacağım açıkçası.
Evet, yardım lazım bana ya.
Evet, şöyle bir köylülerin yanına gireyim ve köylüleri buradan çıkarsam mı? Dur, yağmur bitsin sonra çıkartırım çünkü yağmurda mob doğuyor, bunları yerler. Şöyle Sait'in yanına ben doğru gideyim.
Köylüler burada mı Ali abi?
He? Köylüler şu toprağın içinde şu anlık.
Köylüler burada mı? Ha, ben de evime geldim ya öyle.
Oy, yine antik kalıntı buldum.
Öyle.
Oğlum adam hala antik kalıntı buluyor. Geçen bölümden bu yana buluyor ya.
Adam buraya da başlamış be.
Abi şu an 30 tane etti. 2 tane daha bulduğum anda çıkacağım buradan. Daha Nether'la bir işim yok benim.
Vay anasını.
Abi sen buraya şey duvar çekeceksin mi?
Aha.
İyi yaparsın.
Katlarına yerleştireceğim bunları Sait.
<laughs> Aa.
Her birini katlarına kürsü ve yataklarıyla beraber katlarına yerleştireceğim. Bu arada bölüm dışında ben arkadaşlar Sait'in köprüsüne de bayağı yardımcı oldum. Öncelikle onu söyleyeyim.
Aynen.
Sait'in köprüsü kötü.
Oy, yine buldum.
Allah Allah. Allah Allah. Şimdi abi şöyle bir durum var. Sait'in köprüsünde şöyle bir sıkıntı vardı arkadaşlar. Tek bloktu. Hiç güzel durmuyordu. Öncelikle şu ortaya iki tane blok ekledim. 4 blok kalınlığında iki tane blok görmüş olduğunuz gibi. Şu birincisi ve bu ikincisi. Bunlar yoktu önceden. Ve aynı zamanda bu daha kalın görmüş olduğunuz gibi. Bakın bayağı bir kalın. 9 birim kare kalınlığında. Altı da köprü altı. Bu arada köprü altı çok tehlikeli olmaya başladı. Burası gölge olduğu için bir sürü creeper var. Köprü altına girmeyin arkadaşlar. Orada
Köprü
Hacı köprü
size
altı tehlikelidir Ali abi.
altı tehlikelidir zaten.
köprü altı zaten tehlikelidir, değil mi?
Aynen.
Normalde gerçek hayatta da. Evet, gördüğünüz gibi abi inanılmaz creeperlar, okçular falan filan. Evet, bunu da böyle yaptım ve böyle bir şu şekilde yolu buraya doğru uzattım. Yol böyle devam ediyor arkadaşlar. Ondan sonra düzleşiyor.
Ve win arkadaşlar.
Yine mi ya?
Bir saatte netherite set yaptın kendine.
Böylelikle 32 etti. Saitçim.
Adam inanılmaz ya.
Ben geliyorum.
Adam inanılmaz.
Arkadaşlar size bir teklifim var.
Aa, teklifleri severiz. Buyur.
Nether portalından girip bana Nether portalının koordinatını söyleyen ilk kişiye dönüş yolunda bulduğum bütün antik kalıntıları vereceğim.
Dönüş yolunda bulmazsan ne olacak?
Kardeşim şu anda eksi 260'a eksi 130'dayım. Her türlü en az 2 tane bulurum.
Söylüyorum.
Tamam.
Ali abi de şey yapıyor.
Sait sen koşmuyor musun?
Yok, ben niye koşacağım ya?
Ya Sait tam bir. Ben beleşçiyim. O yüzden adam cümlesine başlarken ben koşmaya başlamıştım.
Sen koşmaya başladın değil mi?
Evet.
<laughs> Ben köprüdeyim Ali abi.
Hemen söylüyorum.
Aynen.
Söyle abicim.
72 61 24.
Okey tamam.
Sait, dioritin var mı senin? Sana köprüde biraz yardımcı olacağım.
Diorit'im vardı.
Sabah olana kadar bu arada. Sabah ne zaman olacak bilmiyorum. Çünkü yani ben dioritleri, Sait'in dioritlerini bayağı bir kullandım bölüm dışında arkadaşlar. Yeniden buldun mu Sait?
Buldum.
Tamam, güzel.
Bayağı bir buldum.
Bu arada bu köprüye ben karşıydım açıkçası. Ben el attıktan sonra bu köprü iyi duruma geldi ve güzel görünmeye başladı.
El attıktan sonra.
Evet. O yüzden şu anda mantıklı olduğunu düşünüyorum.
Bence güzel bir yapı Ali abi. Bu ortadan da rayla beraber karşıya doğru yolculuklar falan.
Senin bugünkü projen ne?
Bugün Kız Kulesi'ni yapacağım Ali abi. Ben delirdim.
Oha. <laughs> Adam İstanbul'u inşa ediyor resmen.
Ben evet.
FSM, Kız Kulesi.
İstanbul bittikten sonra Anıtkabir'e geçeceğim Ankara'ya.
<laughs>
Bakalım.
Nerede Sait?
Ali abi benim bu sandığımda bak dioritler var.
Orada mı? Aa, okey.
Al oradan dioritler.
Bayağı varmış. Bu kadar mı sadece?
Bu kadar var, ben sana getireceğim daha da.
Versene biraz.
Toplayıp. Tamam, biraz daha getireceğim. Onları al.
Tamam, ben başlıyorum o zaman. Ama dur, uyumamız lazım lan.
Tamam. Aynen uyuyalım, güvercinler saldıracak.
Hayır, uyumazsak, aha. Uyumazsak cidden problem. Muhtemelen
Aha.
Malzemeleri bir uyuyayım da.
şöyle olacak.
Evet, ilk antik kalıntını buldum abi.
Eyvallah.
1, 2, 2 tane çıktı.
Uyuyorum.
Evet, ben başlatıyorum köprüyü Sait ayağını.
Tamam Ali abi.
Allah. Allah belanı ver.
Yo, ölsen ne güzel olur biliyor musun? Bütün her şey <laughs> düşünsene ölüyorsun.
Ölmem oğlum. Ben Nether'da şu ana kadar hiç ölmedim biliyor musun?
Ölsen garip olurdu.
Nether bizden sorulur aga.
Oğlum bu bayağı zor olacak ya.
Ben sana getiriyorum Ali abi geri kalanları, dioritlerimi.
Aha.
Aha bir daha buldum abi. İki parçaydı. Şu an bir koordinat verdin, 4 antik kalıntı kazandın.
Oo! Beleş severiz.
Aha bir tane daha buldum.
Beleş.
2 tane daha buldum valla.
Oğlum bu nerede kazıyor lan oğlum? Bu kadar basit şey mi oğlum antik kalıntı
Oha.
Bir şey
<laughs>
bulmak?
söyleyeceğim.
Şu an 38 parça etti bende toplam.
Beleş deyince sinirlenmiyorsun değil mi?
Etti bende toplam. Yo sinirlenmiyorum, umurumda değil. Aha yine buldum. <laughs> Şaka mı bu?
Oğlum sen geçen bölümde öyle buluyordun ya.
Abi bu arada
Doğru söyle, onları sen yerleştirdin değil mi?
Yugo ben şeyler yapıyorum.
hayır şu an 40 etti.
Ali abi buraya ne yaptın lan? Creeper patlamış.
32 tanesi benim, 8 parça vereceğim sana. 2 tane basacaksın.
Daha gelecek, dur bakalım.
Daha gelecek.
Şu an Sait'in gözleri yaşlı.
<laughs> Yok çok önemli. Ben de gider bulurum da benim daha önemli işlerim var kardeşim. Ali abi dur şuraya. Sana malzeme vereceğim.
Teşekkür ederim Sait. Tamam, köprünün...
Daha da toplayayım mı yoksa ben Kız Kulesi'ne başlayayım mı yapımına?
Bak köprü gibi random falan yapamazsın Kız Kulesi'ni. Güzel gözükmesi lazım ya.
Tamam Ali abi.
Lütfen yani, belediye başkanı bu bölüm benim biliyorsunuz.
Ya ayık ol ya abi. Rahat ol ya. Ha.
Belediye başkanı benim. Adam akıllı iş yapın. Bir de Kız Kulesi'nin yerini sana göstermedim.
Tamam gel göster o zaman, atla aşağıya da ben de başlayayım bir yandan. Patlamış.
Oğlum boş iş yapmıyoruz şu anda. Bir bekle. Oğlum ne kadar yükseliyor lan bu köprü.
Tamam Ali abi. Sana boş ver lan.
Beyler hayırlı uğurlu olsun, ben burada kaldım.
Ne? Nasıl yani?
Yani dur bir dakika, çıkış yolu yok yok çıkış yolu arıyorum.
Kayboldu değil mi?
Kayboldum değil, her tarafım lavlarla çevrili şu an.
Ha iyi.
Lav gölünün hemen altındayım.
Ha.
Nereyi kazarsam lav çıkıyor.
Oo fena.
Vay.
Oğlum düşünsene ölüyor ve netherite'ları ölmeden önce mutlaka koordinat al bari.
Evet.
Ölmem ben.
Oğlum ne olur ne olmaz, her taraf lav gölü.
Şu an
Oğlum benim bugün bayağı işim var ya.
Hacı
Ben bir de şey basacağım ya. Netherite
dikkatimi
ne?
basacağım.
dağıtmayın.
İnanılmaz.
Netherite basacak. Ali abi.
Mükemmel gelişim. Oğlum bu arada sen bayağı diorite daha ihtiyacın var bunun tamamen tamamlanması için.
Tamam.
Biliyorsun değil mi? Bu şey yapmıyor bir türlü, bitmiyor lan.
Şurada diorit kaynağı var. Oradan kazacağım.
Ne kadar kalın lan bu. Evet bu son.
Ay ay ay.
Ay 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 ay.
Sakın sakın. Oğlum var ya, bunun inşaatı gerçekten şey, köprü inşaatı gibi çok tehlikeli.
Ananı.
Cidden iş güvenliği sıfır Sait. Sait yere dioritler düşüyor Sait.
Diorit mi?
İş güvenliği sıfır Sait. Allah!
Tamam. Ölme lan aşağı. Creeper patladı.
Öldün mü?
Ölmedim ölmedim de şu yarım kaldı. Bir daha yukarı çıkamam ya.
Ben diorit kazacağım. Oha.
Vallahi bir daha yukarı çıkamam.
Tam suyla çık Ali abi.
Kalanı sen. Hayır hayır ya.
70
Kalanı sende ya.
<laughs>
72 bu taraf.
Ya çok umurumda değil yani.
Ben diorit Daha da çıkar mı?
Sait diyor, Kız Kulesi nerede olsun biliyor musun? Bizim köye biraz yakın olsun açıkçası. Tamam mı?
Yani yakın olsun.
Turist
Bence bekle, ben bir yer söyleyeyim, sen de başka bir yer göster.
yani hayır hayır, turist çekmesi lazım. Ne olacak biliyor musun? Turistler gelecek, tamam mı? Kız Kulesi'ni ziyaret ettikten sonra gelecekler, köyden alışveriş yapacaklar.
He.
Yani bizim köye de katkısı olması lazım Kız Kulesi'nin.
Çok mantıklı.
Boşuna yapmıyoruz. Belediye binasını ve aynı zamanda senin evini görsün, Yugo'nun evini görsün. Tam olarak burası Sait.
Tam bu orta. Aynen burası iyi bence.
Tam olarak burası Sait. Sen orayı hallet.
F3.
Size demedim bu arada.
Allah'ım üzerimde bu kadar şey. Aa, Fortress buldum. Beyler Fortress buldum.
Anlayamadım. Helal be.
Sen.
Yugo'cum getireceksin değil mi benim netherite'lerimi kardeşim benim?
Abi şu an ölmeden gelebilirsem getireceğim.
Vay be, Tokiler ne kadar güzel görünüyor ya. Bu arada benim arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Koruma göğüslüğüm, aynı zamanda koruma botum, koruma pantolonum neredeyse kırılmak üzere. Onları pek kullanmıyorum.
Lazım.
Elmas kaskımı da normalde kırılmıştı da koruması yok şu anda. Garloş bana 5 tane şey atmıştı. Elmas atmıştı. Oradan yaptım daha geçen bölümün sonunda. Tamam hadi bakayım. Şu işe bir başlayalım hacı. Biriniz buraya gelin. Biriniz buraya gelin. Aynen. Heh sen. Hacı al bunu. Öf ya.
Şura mı lan portal? Vallahi portalı gördüm. Dur. Şu karşısı galiba. Ben gelmek üzereyim beyler.
Helal olsun lan Yugo. Ali abi getiriyor sana ha.
Vallahi getiriyorum hacı.
Harbi mi diyorsun?
Aha da geldim.
Getiriyor lan abi. Keşke ben de koşsaydım falan demiyorum ama olsun.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Selamün aleyküm hacılar.
Yugo'nun yerinde olsam gider direkt Laz'ı keserdim.
Geri döndüm. Oğlum biz senin gibi söz verip de sözümüzü tutmayanlardan değiliz.
Hayır oğlum. O Laz Ferik. Oğlum ben ne zaman söz verip de sözümü tutmadım manyak.
Sessiz ol hacı. Söz verip sözünü tutmuyorsun hacı.
Sen orada uyu.
Neredesin abi?
Buradayım ben.
Burası neresi? Ben burayı tanımadım.
Köydeyim, köydeyim.
Köy neresi ya?
Tamam.
Ya Toki'lerdeyim, Toki'ye.
Oğlum.
Ya Tokilere değil şeye gel. Köy meydanına gel.
Niye?
Ne demek niye? 8 tane antik kalıntı vereceğim.
Niye?
Sence daha güzel bir sebep olabilir mi?
Tamam geldim. Nereye?
Bak antik kalıntı verince herkes nasıl zıplıyor oraya, gördün mü?
Anıtın oraya mı?
Ben zıpladım mı oğlum?
Nereye geliyorum, nereye?
Köyün merkezi neresi hacı?
Köyün merkezi gerçekten benim evim mi kabul ediliyor?
Evet.
Yani merkezi orası değil.
Orası hacı köyün merkezi değil de senin evine deseydin gelirdik ya.
Sen
Ya burası köy merkezi mi olacak?
burada. Ali abi
Köy merkezi olacaksa ben feragat ederim buradan yani. Evimi başka yere yaparım.
Şimdi hacı emmi sen beni zor günümde yanımda oldun.
Bir kere burası köy merkezi değil bu arada. Öncelikle ondan anlaşalım.
Ya adama antik kalıntı vereceğim, adam bana...
Hacı hayır, burası köy merkezi kabul edilmez. Burası Laz'ın evi diyeceksin ya.
doğru diyor.
Tamam gel köyün merkezine gel.
Nereye gideyim?
Sen bana zor günlerimde yardım ettin ey Nazlı Hilal.
Ver. Ne?
İyi ışıklandırmışız daha burayı.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Oy.
Verdikten sonra kesmesi yok mu?
8.
Daha diğerleri?
Ne diğerleri oğlum, 8 tane vereceksin işte.
<laughs> Daha da bir şey istiyor.
Ha.
Allah Allah, kafayı sıyırmış ya.
Okey midir?
Okey mi bu?
Vallahi Hugo.
Okey tabii, daha ne istiyorsun?
Bunları burada ısıtalım.
Bunları normal fırında ısıtabiliyorduk değil mi?
Evet evet. Hacı gidiyorum. Da akşam oldu yine ya. Uyuyalım da sabah olsun.
Akşam çok güzel duruyor benim köprüm Ali abi.
Beyler benim...
Köylülerle işim var.
Hop bu 2, hop bu 3, hop bu 4.
Gördün mü sen kız kulesinin yerini? Ne 4?
Şöyle şunları da alalım. Hop bu 5, 6, 7, 8.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne 8 ne?
Ne bileyim ne buldu.
Ne oluyor lan?
Hadi bakayım. Full netherite.
Ne oluyor oğlum? Hadi canım, full netherite mi oldun gerçekten?
Full netherite.
Bir zahmet olsun Ali abi, adam kaç tane buldu?
Ama koruması yok. Bende koruma var.
Full netherite.
Olsun. Adam onu da bulur.
Lan koruması yok. Alevden çehre alırım. Alırım vallahi alırım.
Alevden
Koruma büyüsünü çıkartacaksın ya sen.
onu adam oradan alır işte.
Alacağım ondan işte.
Oğlum ne alaka ya?
Nasıl nerede?
Ne alakam var Ali abi?
Ne alaka abi, ben siz alın diye mi çıkartıyorum lan bu kadar büyüyü?
Ali abi sen o zamanlık
Orası.
Lan geçen biz kavga etmemiş miydik
şerefsizlik yaptın.
Hayır bir
Yugo?
Tamam.
dakika bir dakika bir şey diyeceğim. Bir saniye Saitçiğim, bir müsaade et. Sen burası Toki büyücüleri dedin.
Evet.
Yani Toki sahibi olan insanlar buradan büyü alabilirler dedin.
Evet.
Öyle dedin.
Cami yapımında sana yardım ettiğim için bana da bir Toki dairesi verdin.
Evet.
Doğru diyor.
Yani buradaki köylülerden ben yararlanabilirim.
Hayır hayır, mevzuyu anlamadın. Ben anlatayım mı onu sana? Şimdi sen mesela Sait 4.
Anlat.
katı aldı ya bir apartmanda. Sadece o da apartmanın içerisindekilerden alacak.
Yani <laughs>
Ya oha Ali abi yeni uydurdun bunu. Çok saçma. Böyle şey mi olur?
Yugo çekilir misin buradan?
Hayır bir dakika, sen ciddi misin şu anda?
Ali abi çok saçma şeyler söylüyorsun.
Evet evet.
Yok abi ya çok saçma.
<laughs>
Öyle şey mi olur?
Ciddiyim. Lan manyak mısınız siz? Bir TOKİ dairesi aldınız diye bütün de apartmanlardan mı yararlanacaksınız?
Evet.
Ali abi böyle şey mi var ya? Allah Allah. 4 antik kalıntı verdim ben.
Oğlum bir...
Abi bu arada ben sana az önce 8 antik kalıntı verdim. Yapma bunu ya. El insaf be.
Yani çok saçma yani.
Yani bir koordinat verdin diye kimse kimseye 8 tane antik kalıntı vermez yani.
Doğru diyor.
Hadi yap, hadi yap bir krallık da tamam de şu işi hadi.
Acılar ben... Acılar bütün apartmanlardan daire alın, bu kadar basit yani.
Başkaları... Ali abi sen de...
Abi sen bayağı tüccar oldun ha.
Yok bizi şey yapmaya <laughs> Ali abi tüccar değil.
Hacı anlatamıyorsun, anlatamıyorum ben derdim. Ben burası için ne kadar emek verdim biliyor musun? Bak köylüler de burada.
Ne kadar emek verdim?
Servet 2. Servet 2'yi alsam mı lan? Hadi aldım ya.
Ya.
Ama 27 elmas olmaz Servet 2 için.
Ayıp etti Ali abi bu arada. Hugo ne güzel gözüküyor lan zırhın.
Amına koyayım.
Sait diğer apartmanlardan da alsana daire lan.
Eyvallah eyvallah.
Ucuza satıyorum.
Ali abi sen de beni şey yapmaya çalışıyor gibi.
Aa, sonsuzluk alırım.
Ucuza derken ne kadar ucuza?
Sonsuzluk aldım. Bir tane sonsuzluk.
Tamam kaç elmasa?
Sonsuzluk, alevden çehre ve tüy düşüşü büyülerimiz gelmiştir. Tokilerden daire alacaklara sesleniyorum.
Ali abi. Ali abi 20 elmas vereyim, her Toki'den bir tane daire ver.
Her 20 elmasta bir daire.
Oha gitti ya kazıkçı.
60 elmasta tüm tokileri tamamlıyorsun. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ali abi çok abarttın. O çok pahalı. Onda bari ya. 20 ne?
Oğlum siz ruh hastası mısınız lan? Ne kadar uğraşıyorum biliyor musunuz ben?
Bir tane de bari. Elmas ne?
Sait tamam, sana bir teklifim var ya.
Efendim kanka.
Boş ver abimi, gel biz de Toki 2'yi yapalım seninle birlikte ortaklaşa. Oraya köyleri, benim köydeki bütün köylüleri oraya getirelim, çiftleştirelim, bütün büyüleri çıkartalım.
Tamam.
Bu da böyle uğraşsın dursun burada.
Laz'ın elinde kalsın.
Ha. Uğraşsın dursun burada.
Tamam kanka, mantıklı. Çok mantıklı geldi bana.
Hadi gidelim.
Hacı sen kız kulesi yapacaktın Sait.
Sus, konuşma.
Yapacağım, ben kız kulesine başladım.
Senin konuşmaya hakkın yok, sus.
Kanka direkt karşısına yapalım ama daha güzelini yapalım Toki'nin. Ne diyorsun?
Yok karşısına değil, direkt yanına. Şuradan başlıyoruz. Aha.
Oğlum salak mısınız siz? Ne alaka?
Şuradan.
Altında sınır var kanka. 6 bloktan sonrasını yapalım.
Ya başlarım o şey deniz sınırı. Kara sınırında öyle bir şey yok. Şuradan başlıyoruz.
Kara sınır yok mu? Direkt dibine çekebilir miyiz?
Ya bu kadar kıskançlık olmaz ya.
Kız.
Direkt çekelim kanka hemen.
<laughs> Direkt buraya, hatta binaya.
Oğlum siz nesiniz lan? He?
Başla kanka direkt.
Aha binaya atıyorum aha.
Temeli at kanka, ben oraya yardıma geleceğim. İlk önce gidip kız kulesini şey yapayım. Ali abi çok ayıp etti vallahi.
Aha Toki. Aa bitti bitti. Toki bitti bu arada. Al, al Toki 2.
Bence Ali abinin aynısı kanka. Hiçbir değişiklik fark görmüyorum.
Evet.
Nasıl?
Abi nasıl?
Nasıl Toki bitti mi?
Bitti. Ali abiyle aynı.
Ha. Burada.
Nasıl?
Ne hangisi Toki?
Cidden hiç. Bak burada işte.
Burada.
Ya oğlum bir çıkın şunu.
Bir
Vallahi kavga sebebi ha. Abuk sabuk işler yapmayın.
şey diyeceğim Hugo.
Hayır, veriyor mu vermiyor mu hacı?
Sazın yaptığından güzel olmuş.
Veriyor mu vermiyor mu? Ben bütün gün sana camide yardım ettim. 8 tane antik kalıntı verdim. Bak veriyor mu vermiyor mu köylülere onu söyle.
Bir dakika, ne yapıyorum? Kim vurdu bana? Kim vuruyor bana?
Kim burada gidecek Ali abi ya?
Öleceğim. Oğlum öleceğim. Yugo dur.
Abi.
Lan! Ya abi siz mal mısınız? Öleceğim diyorum ağzımla ya.
Ya Hugo öleceğim diyor. Niye vuruyorsun ya?
Hiç öleceğini tahmin etmedim bu arada.
Öleceğim ne demek ya? Level'ım da gidiyor oğlum. Bugün büyü basacaktım ben Yugo ya.
Blöf atıyor sandım ya.
Abi. Ya Hugo niye öldürüyor adamı ya? Ben vurmadım hiç valla.
Şu antik kalıntıları alayım bari ya.
Bak bir şey söyleyeceğim size.
Ali abi kesin çok uzakta doğacak.
Bir şey söyleyeceğim size. Şu an yani cidden kaşındınız ama. Vallahi billahi kaşındınız.
Kaşındık mı? Ali abi Netherite seti olan bir adama kaşındı değil mi? Yani bana de o adama deme.
Vallahi kaşındınız yani. Yaptığınız şey çok ayıp yani şu an. Öleceğim diyorum ağzımla ya.
Hugo ama adam dedi kanka öleceğim diye niye vurdun?
Antik kalıntılarım yok lan. Ne yaptı onları 2 saniyede?
Hayır, öleceğim diyen bir insanı niye öldürüyorsun onu anlayamadım ya.
Basmıştır oğlum. Saklamıştır.
Al eşyalarını veriyorum, atıyorum. At.
Ya abi bir sürü bir eşyam vardı, şimdi neyin ne olduğunu nereden bileceğim ben ya?
Ya bütün eşyalarını atıyorum diyorum sana. Attım işte.
Atmıyorsun, nereden atacaksın hani?
Ben hiçbir şey almadım.
Tamam attım şu anda.
Atmadın, bir sürü eşya kayıp.
Al demirlerimi sana attım yanlışlıkla.
Hugo kaç ama Hugo'nun kesmesinde haklıydı Ali abi. Sen onu Hugo'yu kestin ya.
Hangi eşyaların kayıp senin ya? Söylesene bana şu an hangi eşyaların kayıp? Bütün eşyalarını attım işte. Allah Allah. Dışarıda da eşyam var bu arada.
Hacı Netherite.
Göğüslerim
Oho, çıkacağım oyundan ha. Verin eşyalarımı.
Hugo versen oğlum adamın eşyalarını.
atıyorum işte. Bulduklarımı atıyorum Allah Allah.
Netherite vardı. Yok pardon, Netherite göğüslük vardı. O da atmışsın, tamam. Oğlum bir sürü zümrütüm vardı benim ya.
Lan 2 stek zümrüt attım sana. Al kendi zümrütlerimden de atıyorum.
La hayır, 4 stack vardı ya.
Al.
Mal mal konuşma.
Oh.
Yugo.
Harbi 4 stek yoktu. Bak yemin ederim 4 stek yoktu.
Yugo bak şu anda gerçekten ayıp ediyorsun sen ha.
Aha şu.
Çok iyi ya olay.
Nesi iyi olayın ya? Abuk sabuk davranmayın abi.
Ya çok iyi.
B bloktan daire alacak mısınız?
Ali abi alırız da çok pahalıya satıyorsun ya.
Senden daire maire aldım.
Tamam.
Vallahi almak istiyorum da.
Bir daire 10 elmas. Bundan sonra bu kadar.
Tamam ben iki daire alırım. No problem.
Tamam. Bir daire bir elmas.
Ya Ya oğlum biz seninle ne anlaşıyoruz, sen ne diyorsun ya?
Oğlum yapacağız mı? Kanka yapacağız mı?
Hayır, bir insan tutarlı olur, 200 de olmaz ya. Bildiğin 200'lüsün ya.
Gel böyle.
Kanka şimdi önemli yani.
Bence de önemli Sait, çok doğru. Ya sen akıllı adamsın ya.
Ama Ali abi güzel büyüler çıkarırsa tabii ki de. Önemli.
Ben sana bedavaya büyü yapalım, ev yapalım diyorum.
Yoksa bana ne?
Bütün köylülerimi seninle paylaşıyorum. Sen gidiyorsun 20 elmas veriyorsun salak gibi.
Oğlum ne alakası var? Adam mantıklı hareket ediyor ya.
Tamam hacı, ne hali varsa görsün ya. Ben kendim çıkartır kendim kullanırım. Problem yok.
Bu da senin büyü masan.
Şimdi benim dairem hangisi abi? Bana dairemi ver de oradaki büyülerden yararlanayım bari.
Senin daireni vereceğim şimdi, bir dakika. Gel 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 hacı hacı hacı. Lan köylüleri bastı.
1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
<gasps> Zombiler köylüleri bastı. Arkadaşlar köylüler fena halde. Lan nereden geldi bu köylüler? Oha. Ölen var mı lan?
Tüy düşüşü var. Güzelmiş lan burası.
Evet evet evet. Bu daire bayağı iyi.
Ben buradan istiyorum.
Sen?
Nasıl yani?
Tüy düşüşü 2. Tamam, güzel.
Bir dakika. Lan.
Alevden çehre. Birinci katta ne var?
Üçüncü katta yatan var mı? Aa üçüncü kat. Aa bu son kat.
Aa, birinci kattaki şey görev almamış abi.
Yok yok aldılar da karıştılar şu anda, kafam karıştı. Mesela bu burada ne işi var? Neyse siz beraber yatın burada. Tamam ben bunlara kapı falan filan yapayım. Tabela mabela yapayım. Bunların ne oldukları belli olsun. Bir dakika.
Burada hiçbir şey yok. Sait'in binası leş gibi.
Hangi bina?
Bir tane tamir, bir tane okçum var. Bok gibi bina.
Vallahi mı?
Ha, ben B bloktan alacağım o yüzden. B blok çok iyi aga.
Tamam geç.
Bu arada B blokta sadece bir kat boş.
Geç oraya.
Orayı da ben alıyorum Sait. 20 elmas verdin ama C ile D bloktan alacaksın yani.
O zaman almam oğlum ne yapayım?
B blokta oldu, haberin olsun. Şu an sen ne yapıyorsun Sait?
Diyeceğim.
Kız Kulesi.
Ne?
Kız kulesi mi yapıyorsun sen Sait?
Evet.
Yani eminsin değil mi?
Evet eminim. Ne oldu ki?
Burası Kız Kulesi yani. Son kararın.
Neredesin oğlum? Ne anlatıyorsun?
Olmamış mı?
La dur la, bir şey yapmadım daha.
Oğlum bu arada şey çok güzel duruyor ya.
Ne?
FSM bayağı iyi duruyor hacı.
Abi oğlum FSM yani.
Evet ya orası.
Lan sanki sen mi yaptın Sait?
Ne?
Sanki sen mi yaptın FSM'yi?
Kim yaptı?
Abim yaptı işte.
La bir git abi, ne yaptı?
Oğlum ben...
Ben yaptım onu ama.
Lan manyak mısın?
Ali abi düzeltme.
Bayağı uğraştım ben.
Tamam oğlum, uğraştın uğraşmadın demiyorum ki ben sana Ali abi.
Kafayı mı yedin sen? Manyağa bak.
Ya Yuga bir dur, trolleme.
Aa, çok bir dakika, trollemiyorum. Bir denedim nasıl şey yapıyor diye. Al ya.
Ha.
Sen nesin? Tüy düşüşü.
Bunu niye sudan yukarıya yaptın ki? Suyla aynı seviyede yapsaydın ya bunun zeminini.
Niye?
Tüy
Nasıl niye?
Merdiven çekeceğim yanına.
düşüşü köylüsü.
Şuralara taş merdivenler çekeceğim, direkt çıkılacak.
Burada ne var?
Ha.
Oğlum bunlar karıştılar ya. Bu köylüler aptal ya. Yukarıda ne var? Sen kimsin? Alevden çehre. Sen ne ala? Sen burada ne işin var?
Ben biraz daha kuvars mı kassam acaba ya?
Abi bunlar mal bunlar ya.
Bana da lazım. Bana da lazım. Olursa çok iyi olur. Bir.
Ben Nether'a gideyim de biraz daha kuvars kasayım. Çok ihtiyacım var çünkü bir sonraki bölüm. Aa, ben Fortress'a mı gitsem ya?
Güle güle.
Güle güle hacı.
Ben Fortress'a gidebilirim ha. Blaze Blaze bulsam var ya.
Tamam.
Üf, abim ondan sonra yalvarır bana resmen.
Güle güle. Sana niye yalvarsın abi?
Bu arada abim Nether'a bir kere bile gitmeden Nether set oldu ya.
Allah doğru orası da.
Aynen lan. Doğru diyorsun bu arada.
O konuya hiçbir şey diyemiyoruz.
Yumruk güzelmiş aslında. Hacı bu devirde çalışkan olacaksın ha. Anladın mı? Bak müteahhitler her zaman kazanırlar. Yeter ki ev yap. Ganimet 3 aldım. Ganimet 3'e ne dersiniz arkadaşlar? Ganimet 3.
Valla bize niye soruyorsun ki? Büyü çıkartıyorum, vermiyorum büyüleri. Bize niye soruyorsun? Bize ne bundan Özgür?
Burası bak burada Alevden Çehre 2, Ganimet 3 var. Bu kapıya yazıyorum ne olduklarını.
Ver lan abi.
Bence B blok daha iyi gibi görünüyor şu anlık. Sait, B bloktan mutlaka daire al.
Bundan bana.
4. katı sana bırakabilirim.
Alacağım alacağım.
Hayır ya, dördüncü kat benim dedim az önce. Abi az önce dedim ya o lafı, ben dördüncü kat benim diye.
Efendim.
B blok.
Tek boş kat 4. kat şu anda.
Tamam benim dedim orası da. 10 dakika önce söyledim ben bunu ya.
Senin olduğunu nereden anlayacağız?
Doğru diyor bu arada.
Senin olduğunu nereden anlayacağız? Verdi mi parası?
Doğru diyor bu arada. Doğru diyor bu arada.
Hayır benim dedi de parasını verdi mi?
La oğlum ne demek senin olduğunu nerede? Lan parası değil, ben orada camiye yardım ettim. Onun karşılığında bana daire veriyor.
Tamam.
Senden önce almış oldum ben daireyi. Senden önce seçme hakkı benim yani. Benim dedim en baş.
Oğlum görüyorsunuz, cazibe merkezi olacak demiştim size. Sonsuzluk. Cazibe merkezi resmen.
Abi.
Sonsuzluk köylüsü de birinci katta oturuyor.
Abi. Cazibe merkezi değil de işte.
Oğlum ama olaya bakar mısın? Sonsuzluk köylüsü birinci katta oturuyor. İkinci katta tüy düşüşü köylüsü oturuyor. Bildiğin oturuyor evi yani. Üçüncü katta ev arkadaşlığı Ganimet köylüsüyle Alevden Çehre köylüsü ev arkadaşlığı yapıyor.
Oha.
Çok iyi Ali abi.
Çok iyi bina.
Evet, dördüncü kat boş bu arada. Dördüncü katı birini mi atsam ya?
Dördüncü kat benim.
Senin mi gerçekten?
Evet ama istersen köylüyle kalabilirim.
Ali abi sen direkt veriyor mu?
Yugo, dördüncü katı sana veriyorum. Netherite verdin, yardım ettin camiye. Bayağı iyisin.
Eyvallah.
Tam beni kestin arada sırada. Okey ama yani sonuçta bayağı iyisin yani, anladın mı bu konuda? Eyvallah.
Eyvallah eyvallah.
Helal olsun lan Yugo sana.
Yugo, koydum senin tabelanı.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bana köylü ev arkadaşı da verebilirsin. Ben köylülerle ev arkadaşı olmayı çok seviyorum bu arada.
O konuda sana güvenmiyoruz Yugo.
Niye?
Ali abi.
Ne olur ne olmaz abi, köylülerimiz değerli bizim.
Ne yapacağım oğlum köylüye?
Bir de arkadaşlar
<laughs> Bana bayağı şey lazım, kuvars lazım.
köylülerimizin tekrardan çoğalmasını istemiyoruz.
<laughs>
Karşıda köylü bana bakıyor lan. <laughs> İkinci kattayım A blokta, B bloktaki köylü bana bakıyor ikinci kattaki. Komşuluk yapıyoruz lan. Nasıl bir muhabbetin içerisindeyim lan. Merhaba kardeşim.
Helal abi.
İHT duvarı çekersem eğer, bu arada çok diyorum farkındayım ama bunlar gerçekten, bak bunlar gerçekten şeyin içerisinde, bu alanın içerisinde serbestçe dolaşabilecekler.
Ha. İyi hata duvarını çeksen artık.
Apartmandan çıkacaklar, girecekler, öyle daha iyi olacak.
Şu an çok riskli bir pozisyondayım. Adam iyi hata duvarı diyor ya.
Bu kapıdan çıkmış lan. Nereye gittin lan sen?
Bismillah, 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 bismillah.
Ha, bunlar konuşuyorlar bak.
Ali abi ben yapıyorum bu arada. Gel istiyorsan bir bak göster.
Aa, tamir 11'e düşmüş.
Beyler ben burada ölebilirim. Bilginiz olsun. Hakkınızı helal edin şimdiden.
Tamir aldım bayağı ya. Her tarafım tamir. <laughs>
Ali abi ne bu kadar komik, ne yapıyorsun lan, delirdim ben can.
Oğlum çok iyiyim ya. Gerçekten şu anda o kadar keyif alıyorum ki oyundan. Ne yaptım ben lan? Köylüler apartmanda oturuyor. İkinci kattaki köylüyle bakıştık lan az önce ikinci kattayken. Aha.
Ulan ben buraya niye giriyorum ya Rabbim?
Enderman ölmüş. Burada bir şeyler yaşanmış.
Yani.
İnan.
İnanılmaz bir zeka örneği.
Evet, ilk blaze'imizi aldık hacı, güzel.
Helal olsun lan Hugo.
Yugo sana helal ya.
Ali abi nerede?
Aha, eğer de buldum. Artık atımı sürebileceğim, iskelet atımı. Şu yumruları da alalım. Büyü müyü yaparız. Hop. Bu yumruları neyle yetiştiriyorduk lan biz? Şu muydu?
Kız kulesine yapmaya başladın mı Sait?
Gel Ali abi bak.
Geleceğim şimdi. Yani başladı mı? Temelini attın mı yani? Onu soruyor.
Temel tabi ne ha. Temel
<laughs>
Ha?
atmaz mı?
Hamla.
Tabi.
Tabii tabii ne ama?
Tabi la, tabi ya.
Şu an savaşın orta yerindeyim.
Lan oğlum.
Biz hırsızlığı bırakalı oldu be.
Aa!
Ölüyor gibi. <laughs> Oyundan ayrıldı.
Bağlantı kes. <laughs>
Ali abi nerede?
Ölmek üzere.
Ali abi.
<laughs> He.
Ölüyor mu? Ali abi şimdi sana elmas vereceğim. Hugo'nun da arsasını şeyini bana ver. Tamam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ay kafa düştü. Ay.
Ne oluyor lan?
İskelet kafası düştü. Tekte hem de. Wither iskelet kafası.
Oo güzel güzel.
Wither'da çağıracağım.
Ve
Hepinizin ağzına tüküreceğim oğlum. O Toki
abi
Elmas set.
binasının, o Toki binasının ortasında, o Toki binasının ortasında Wither çağıracağım lan.
Oğlum netherite set oldum.
Yapayım mı lan öyle bir şey cidden?
Yapma yapma. Gerek yok. <laughs> Tamir basmam lazım.
karşıya.
Bir dakika, bir iki tamir basayım geleyim.
Ali abi çaktırmadan şu elmasları alsana sen.
Ne? Elmas? 10 tane elmas. Daire mi? O mu?
Çaktırmadan 20 tane vereyim ben sana.
Ver.
Tamam nereye veriyorsun?
Ver ver ver.
Gel bir evi göster. Tam bir bas da. Ondan sonra gidelim mi? Evleri göster.
Bir dakika, tamam tamam. Ha yine mi ev satın alacağım ben?
<laughs> Ya satın almayayım Ali abi, yatırım değil mi sonuçta?
Oğlum ben sana demiştim iyi yatırım diye. Herkes gülmüştü, hatırlıyor musun?
Evet Ali abi çok iyi yatırım olduğunu sayende öğreniyoruz.
Ya.
Tam tamirlere bastım, basabiliyormuşum.
Ha şunlar lazım olacak bana.
Korumaya da tamir basmam lazım.
Ay oha, şurada 4 tane Blaze birden var. Ananı bacını.
Oğlum Nether'a bir kere bile ayak basmadan Nether'a full Netherite oluyorum ya. <laughs> Harbi bak, Nether'a ayak basmadım yani.
<laughs> Adamlar.
Ve koruma yani hepsi. Bayağı iyi durumdayım. Gel hadi gel. Keskinlik, meskinlik, verimlilik falan filan da çıkarmam lazım da neyse.
Sen bir Tokyo'ya gidelim mi? Ha Tokyo'ya gitmiyoruz mu hiç?
Ha Toki'ye mi gidecektik? Bir şeye bir baksaydım ya kız kulesine.
Bir Tokyo'ya gidip satın alalım mı? Tam bir bakalım gel.
Sen başladın mı temeline?
Temeli attım Ali abi.
He.
Yani diğer kalanı halledeceğiz işte. Temel okey.
Aha. Harbi lan yapıyor ha. Yugo.
Abi Ali abi ya yapmaz mıyız? Şu kenarlardan rahat çıkmak için daha iyi şey yapacağım.
Oğlum çok. Hayır bu arada şu kenarlara var ya, aşağı doğru.
Merdiven koyacağım. Taş.
Aşağı doğru kum atman lazım ki havadaymış gibi gözükmesin.
Aha. Oraları hallederiz doldurma işlemini.
Sen baktın mı abi kız kulesinin fotoğraflarına olsun?
Baktım baktım ona benzer yapıyorum.
Sanki oluyor ha. Yugo sen gördün mü kız kulesini?
Duracak Ali abi, güzel duracak. O temelinin en başını gördü.
Bir biraz gördüm. En başından şey yaptım ben de.
Oluyor oluyor oluyor. Vallahi oluyor. Sait şu, tam şurası var ya, tam şurası Sait.
Çok. Neresi Ali abi?
Şura, bura.
Evet evet.
Buradan senin şuraya doğru, şuraya doğru kardeşim.
Aa, bir köprü yapayım ben oraya birazdan.
Tam buraya. Hatta şöyle, şöyle.
Kır orayı bir. Kır orayı da ben birazdan oraya yaparım.
Şuradan bir tane kalkan alalım.
Oğlum.
Manzaram da çok güzel oluyor Ali abi. Köprü de gelecek arka tarafına.
Kalkanı da yaptık hacı. Devam edelim
Aynen
Arka taraftan köprü de
şimdi.
aynen aynen.
gözükecek.
Aynen güzelmiş. Sana şuraya bir köprü ayarlayalım ya.
Kartları açtığım zaman.
Ben sana yardım etmek isterim.
Ayarlayalım Ali abi.
Var mı odunun falan?
Ayarlayalım.
Aa burada var bak şu 64 tane. Al burada. Yukarıda bak.
Lan nasıl
64'ü alayım.
Yarım şey.
yandım?
Al onu koyalım.
Kalkanı çektim ben.
Meşe çiti de alayım.
Al Ali abi. Senin köprüye bağlanmasın ama oradan oraya da geçişim olsun en azından. Kara bağlantı.
Evet, oradan biraz hafif koşar gelirsin.
Aynen öyle.
Kırma.
Abi biz Blaze çubuklarını niye topluyorduk?
Ben yanlış koyuyoruz zannettim.
Yok yok.
End'e gitmek için.
Ende şey, end gözü yapmak için.
Kaç tane Blaze lazımdı bize?
Bilmem ki 6 8 miydi 6 mıydı öyle bir şeydi.
Bilmem. Ama o blaze'ler bölününce bayağı oluyordu.
6 falandı ya. 6 8 o civar.
Tamam şu an 6 tane etti. Biraz daha toplayayım.
Buraya mı böyle mi?
Tamam bitti.
Bayağı bir toplayayım da ben X-ray Mix'e geçeceğim ya.
Harbi mi diyorsun?
Ben geç hocam, biz yapıcıyız hocam bu saatten sonra.
Ya.
Ben yapı yapacağım.
Hacı ben hem yapı yapıyorum hem gelişim yapıyorum ya. Benden gelişim görmek isteyen arkadaşlarımız da bayağı varmış. Onların da dedikleri olsun. Gelişim de önemli hacı.
Benim tavuklarım var artık.
Evet kesinlikle haklısın Lazali.
Yani ezilmeyelim falan. Yarın öbür gün büyük bir savaş çıkar. Şey yapsanız.
Çıkabilir. Arena yapalım arena.
Arena yaparız zaten yakında. Muhtemelen aramızda çok büyük bir kavga çıkacak yakında. Oğlum yok mu meşe çit? Tam meşe çit olayını sen halledersin Sait. Bunu bir tane daha yükselteceksin yani.
Tamam.
Şunun üstüne de koyacaksın. Sait.
Anladım anladım onu. Geçen yaptıydım onu. Meşe çit mi yapmam lazım?
Oradaki gibi ya. Meşe çit.
Tamam yapayım hemen. Vallahi köyümüz gelişiyor ya. İşte şu yapı da güzel.
Köy çok iyi oluyor ya.
Aa bak köprüyle bura tam gözüküyor şimdi. Buradan baktığı zaman köprünün bacağı gözüküyor. Gel Ali abi seninle ticaret yapalım ya. <laughs> Oturalım adam gibi ticaretimizi konuşalım.
Gel göstereyim sana evleri gel.
Şimdi Yugo'nun bana o arsa şeyini aldığı yeri kaça satıyor ya?
Ne demek lan, öyle bir şey yok. Bana verdi orayı çoktan. Kardeşim ben sana satarım. Artık orası benim mülküm.
Öyle mi Ali abi?
Doğru diyor ama satmaz o.
Adam bana verecek sonra şey satarım bu arada.
Satar. Ben
Sen kaça satıyorsun?
şeyleri alacaksın, korumaları morumaları bir şeyleri, büyüleri sonra satacaksın değil mi?
Hayır şu an da satarım.
Şu anda satar mısın onu?
Şu an satarım.
Tamam, satmak istiyorsan sat, bana ne?
Ne teklif ediyorsun Sait?
Tamam sen ne istiyorsun onu söyle, ona göre ben de şey söyleyeyim diyeyim yani.
Oğlum bir sürü büyü var burada, niye almadan satıyorsun manyak?
Manyak. Şimdi benim binama bakabilir miyim?
Kardeşim teklif sen olur.
Gel hele abi. Buna ne bunlar
Bakabilirsin ama senin binanda bir tane köylü eksik.
bunlar çıkıyor gibi.
Tamam hemen kırıp koy.
Bu ne veriyor?
15 tane blaze etti.
Tamir veriyor.
Hadi bakayım.
Geç.
Lan çekil şuradan. Heh.
Bir stack çıkana kadar buradayım.
Ala bunlar üst kata niye girmiyor?
Tamirle okçu ya o.
Buraya geç. Burayı beğenmedim.
Tamirle okçu.
Oğlum sen A bloktan aldın ya bir daire.
Tam bunlar benim olduğu için beğenmedim benim şeylerimi. Tamir.
Ha.
Onu diyorum.
<laughs> Tamam, okey.
Sakin ol.
B blokta boş yer yok. Boşuna bakma. C
Yani nasıl yani?
Aa,
Nasıl
blokta C blok
B bloğu benden satın alacak.
boş yer yok Ali abi?
Bir baksın da ona göre bana bir teklif oluştursun.
Ne var Ali abi içeride hangi büyüler var?
Bir bak bak.
çok şey var çok. Sait istersen sen gel içeri, gel içeri. İstersen şuradaki birinci katı sana verebilirim. Buradaki
Olabilir.
Hangi birinci katı ya?
sonsuzluk köylüsüyle başka bir köylüyü alıyor musun?
Alıyorum. Burayı alabilirim ben. Burayı alırsam burası komple şey oluyor.
Bir dakika hacı, bizi kandırıyor. Bizi kandırıyor şu anda
Gel gel Sait.
Ay ben köylerle yaşarım ben.
ya.
Köylerle yaşarım. Ben
Hayır hayır
Aynı binayı iki kişiye
köyleri istiyorum.
hayır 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 hayır.
satıyor oğlum.
He.
Sonsuzluk köylüsüyle gel yukarıya bir. Şuradaki tüy düşüşü köylüsünü aynı dairede oturtacağım.
He.
Burayı boşa çıkartıyorum.
He.
Kiralık değil o.
Çok iyi Ali abi. Çok iyi.
Ya oğlum şu an bizi
Ev
Tamam Ali abi. Al Ali abi.
kandırıyor Sait.
arkadaşı olsunlar. Ev arkadaşı olsunlar. Ver.
10 tane elma satıyorum ama sen neredesin?
Gel bakayım. Buradayım.
Bu daire benim mi şimdi Ali abi? Zemin kat.
Zemin kat senin, ver.
Tamam Ali abim. 10 tane elmasımı attım.
Tamam.
Sait'in tapusu malı yazarsan girişe çok sevinirim.
Tamam.
Görürsünüz abi, Wither iskeleti çağıracağım.
Burası artık benim.
Wither nasıl çağrılıyordu? 4 tane kafaya mı ihtiyacımız vardı? Kimse şu an beni umursamıyor ama o Wither iskeletini çağırdıktan sonra herkes
Kat 1 Sait. Bak Ali abi. Tamam mı?
Tamam.
umursuyabilir.
Ne oldu?
Ali abi 10 elmasım daha var.
Bir dakika, bir dakika.
Bir yer daha satarım.
Yugo, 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 özür dileriz. Söylesene.
Evet.
Ne dedin?
Wither iskeleti kafası kaç tane lazımdı?
3 tane.
3 tane.
3 tane mi?
Evet 3.
Tamam. Okey.
Ali abi biz seninle bir tane daha ticaret yapabiliriz hocam. Neredesin?
Neymiş? Neymiş?
Hocam gel bir gidelim bir bakalım.
Oğlum ben buradaki ticaret yeteneklerimi gerçek hayatta kullanabilseydim var ya şu anda parayı 8'e katlamıştım.
Şimdi cami bana sat demeyeceğim. Şimdi <laughs> ne?
<laughs> Bak burada yeni köylülerimiz var. Bunlar C bloğa yerleşecekler Sait.
Evet o yüzden diyorum C bloktan ben bir daire almak istiyorum. 4. katı bana sat gel.
Tamam.
11 elmas veririm. 10 elmasla 11 yaptım.
Sait. Ama şimdi C blokta, şimdi diğer bloklarda ne oldukları biliniyor. Yani öyle.
Ya o yüzden bilerek alıyorum ya işte Ali abi.
Şimdi 15 15 15 olsa olmaz mı şimdi?
11 elması, 11 elmas, 11 elmas artı 3 tane de altın elma.
Tamam gel olsun.
Ama 4. kat. Bura 4. kat değil.
Tamam 4. kat. Okey. Yugo şey yapmıyor. Kendi beceriksizliğini bana mal etmeye çalışıyor.
Hayır.
Aynen öyle Ali abi.
Kapitalistlere ölüm acı. Göreceksiniz.
Sen böyle yapsaydın Yugo, ben kesinlikle alırdım daire. Sen almıyorsun diye.
Wither. Aha 3. kafa geldi. Vallahi geldi.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum ben bu Nether'da ne kadar şanslıyım ya.
Gelsin.
Çağırıyorum beyler, hazır mısınız?
La biz yürü git oğlum, deli misin ya?
Hayır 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 hayır. Yugo, Yugo.
<laughs> Bittiniz oğlum, siz bittiniz.
Çıkma dışarı enayi. Sait.
Efendim Ali abi.
Abi şu Yugo buraya gelecek, patlatacak buraları.
Ya bu şey yapıyor ya, blöf yapıyordur deli mi?
Bence
Bakayım
Tahminim.
patlatabilir ya, Yugo'ya belli olmaz.
Ali abi neden öyle bir şey yapsın ki yani?
bende ruh kumu var mıydı? Vallahi ruh kumu da var. Wither kafası da var. 3 tane. Hatta 6'ya çıkartıp 2 tane mi çağırsam lan? Siz bir taneyi kesersiniz. 2 tane çağırsa var ya, köyün içinden geçer 2 tanesi.
Hacı bu arada çağırma çağırma, kesemeyiz şu anda. Hacı yayımız bile yok. Hayır hayır yapma. Ha.
<laughs> Tokilerin ağzına
Ali abi sen neredesin?
Aa keskinlik 5, keskinlik 5.
sıçacağım.
Nerede? Yeni binada mı?
Oo, ölecek az sonra.
Aldım, aldım keskinlik 5'i. Keskinlik 5'i C bloğa koyuyorum Sait.
Adamsın, kralsın, cansın, öpüyorum seni. Ben gidip sana netherite getireceğim abi.
Bir dahaki bölümde ihata duvarı yapabilirim ben.
Bir dahaki bölümde bence Tokileri baştan yapacaksın. <laughs>
Niye oğlum, mal mısın?
Hacı saçma sapan konuşma. O Wither'ı köyün ortasına koyamazsın.
Geldim, arkandayım.
Hayır hayır koyamazsın.
Emin misin abi? Şu an Tokilere doğru çıkıyorum.
Yugo. Yugo. Evet, bir bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Muhtemelen Wither çağrılmayacak, engel olmaya çalışacağız ama Yugo'ya da belli olmaz. Bakalım ne olacak. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Buradan bir sonraki bölüme hızlı bir şekilde gidebilirsiniz bölüm geldiği anda. Buradan da birinci bölümden itibaren izleyebilirsiniz. Bütün oynatma listesi burada. Bütün bölümler burada. Buradan da kanala abone olun. Hadi sizi de seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.